Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şık görüntüsüyle böyle mest edecek, lezzetiyle de damakları çatlatacak bir tarifim var. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Şimdi ilk olarak hamurunu hazırlayacağız. Yoğurma kabımın içerisine 1 çay kaşığı şeker ve 1 pakette kuru mayayı alıyorum. 1 su bardağı ılık süt. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve bir 5-6 dakika mayalanması için bırakıyorum. Kirazlı dondurma tarifimi sizlerle paylaşmıştım. Kiraz yerine isterseniz farklı meyvelerle de hazırlayabilirsiniz. Linkini sağ üst köşeye bırakacağım arkadaşlar. Arzu ederseniz oradan bakabilirsiniz. Evet, mayamız köpürdü. Üzerine şimdi bir tane yumurta bırakıyorum. Şöyle çeyrek çay bardağı eritmiş olduğum tereyağım var. Karıştırıyorum. Tereyağı yerine arzu ederseniz elbette margarin kullanabilirsiniz ve unu ilave ediyorum. Yalnız hepsini birden dökmeyeceğim. İki etapta ekleyeceğim. Öncelikle yarısını bıraktım. Şöyle bir elimle karıştırdım. Bakın bulamaç haline geldi. Bu kıvamı aldıktan hemen sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz bırakıyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra unun geri kalanını ilave edip yoğurmaya devam ediyorum. Yoğururken baktınız ki hamur elinize yapışıyor ama lütfen un eklemeyin. Temiz elinizi önce bir kontrol edin. Eğer yapışmıyorsa zaten un miktarı yeterlidir. Şimdi iyice yoğurdum. Üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum ve tekrar yoğuruyorum. Yaklaşık olarak 6-7 dakika kadar daha yoğurdum. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar özlü bir hamurunuz olacaktır. Evet, dokusu çok güzel oldu. Yuvarlayıp kabımın içerisine bıraktım. Üzerini streç film ile kapatıyorum. Temiz bir mutfak havlusu ile de üzerini kapatabilirsiniz. İki kat olana kadar dinlenmeyi bırakacağım. Mutfağınızın ısısına göre, evinizin ısısına göre elbette ki mayalanma süresi değişecektir. Ben yarım saat kadar beklettim. Yeterli geldi. Bakın iki kat kadar kabardı. Şöyle bir alt üst ediyorum. Varsa içerisinde hava kabarcıkları böylece çıkmış oluyor. Evet, masamın üzerine aldım. Yuvarlıyorum. Ve hamur kartıyla bakın 4 eşit parçaya kesiyorum. Yuvarlayıp hemen kenara alıyorum. Şekli vermek için 2 tane beze ihtiyacımız olacak. Şöyle bakın çay tabağı büyüklüğüne getirdim. Üzerine bir damla, çok fazla değil arkadaşlar, sıvı yağ bırakıyorum. Altını ve üstünü bu şekilde yağladıktan sonra merdane ile ince olacak bir şekilde açıyorum. Çok da fazla inceltmeyeceğim.
Bezeleri dinlendirmememize rağmen çok kolay açılıyor arkadaşlar. Hafif yağlamamız yeterli oldu. Şimdi istemiş olduğumuz büyüklüğe geldi. Diğer bezeyi de arkadaşlar aynı oranda açıyorum. Yani aynı büyüklükte açacağım. Eşit olmayan yerlerini bu şekilde elinizle düzeltebilirsiniz. Şimdi oda sıcaklığında yumuşamış olan yaklaşık olarak 1 çay kaşığı dolusu tereyağı vardı. Üzerini kaplayacak şekilde sürdüm ve kaşar rendesi bırakıyorum. Üzerine de ince kıymış olduğum maydanozu da serpiştiriyorum. Eğer sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Açmış olduğum ikinci bezeyi de bakın üzerine bırakıp kenar kısımlarını, yani uç kısımlarını iyice bastırıyorum ki birazdan merdane ile açtığım zaman dışarıya taşma olmasın. Kaşar yerine normal beyaz peynir veya patates yapabilirsiniz. Kıymalı olur. Farklı iç harçlarla hazırlayabilirsiniz. Evet bakın şimdi kenar kısımlarını sıkılaştırdıktan hemen sonra merdane ile tabii ki böyle yavaş hareketlerle biraz daha inceltiyorum. Biraz daha genişlemiş oldu. Şimdi sıra geldi kesme işlemine. İsterseniz bıçak yardımıyla ya da rulet yardımıyla 6 eşit parçaya bölüyorum. Şimdi kesmiş olduğum bu dilimlerin üzerini yağlıyorum. Yalnız tüm dilimleri değil arkadaşlar. Bir boş bırakıyorum, diğerini yağlıyorum. Buraları atlamıyorum arkadaşlar. Hani daha böyle anlaşılır olması için olabildiğince detaylı vermeye çalıştım. Şimdi yağlamış olduğum dilimin üzerine yağlamadığım dilimi bırakıyorum. Bu aşamada bize bir tane çöp şiş gerekli. Bakın orta kısmına şişi koyuyorum. Şöyle bastırıyorum iyice orta kısmını. Şişi aldıktan sonra da şeklini veriyorum. İçe ve dışa doğru bakın bu şekilde döndürüyorum. Geri kalan dilimleri de yine aynı şekilde yapıyoruz. Bu şekilde toplam 6 tane oluyor ama size kesinlikle miktarı az gelmesin arkadaşlar. Şu an aslında hani görüntüde küçükmüş gibi görünüyor ama aslında hepsi oldukça büyük. Fırında da kabarıyor ve biraz daha böyle büyümüş oluyor. Dilimleyerek servis ediyorsunuz. Bayağı bereketli ve doyurucu hale gelmiş oluyor. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin üzerine alıyorum ama biraz aralıklı yerleştirelim. Çünkü fırında da bir miktar kabaracak. Geri kalan iki bezeyi de aynı şekilde yapıyoruz.
Güzelce kızarması için üzerine yumurta bırakacağım. Bir tane yumurtayı, yani sarısını beyazını ayırmadan şöyle çatalla çırptıktan sonra üzerine bolca sürüyoruz. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basıp küçük de olsa bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, yumurta sarısını sürdükten sonra şimdi üzerine çörek otu serpiştiriyorum. İsterseniz susam da serpebilirsiniz veya hiçbir şey üzerine serpiştirmeden de fırına verebilirsiniz. Evet, artık fırına verebilirim. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişiriyorum. Evet, yaklaşık olarak 30-35 dakika kadar benim fırınımda bu hale gelmiş oldu. Tabii ki sizler lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Çok da güzel kabardılar. Almaya çalışıyorum elime ama çok sıcak olduğu için tutamıyorum. Şöyle bakın, üstten size en azından ne kadar yumuşak olduğunu göstermeye çalışayım. İçerisindeki kaşar yanmadı. Onu da belirteyim. Maydanoz öyle yanmış bir şekilde değil. Evet, şimdi hafif böyle ılıdı, artık elime alabilirim. Şöyle size yakından göstereyim. Yumuşacık oldu. Lezzeti ise şahane. İsterseniz vereceğim bu ölçüleri arttırıp yapabilirsiniz. Dondurucu için koyabilirsiniz. Dediğim gibi çok bereketli ve çok da lezzetli bir poğaça. Börek arası hatta, öyle diyeyim size. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Hamurun iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Böyle bakın, tel tel ayrılan poğaça börek arası diyeyim bir lezzet. Evet arkadaşlar, videomun sonuna da geldik. Umarım sizler için de keyifli bir seyir olmuştur. Eğer varsa yapmamı istediğiniz bir tarif yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.